Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir başka e, farklı YouTube içeriğiyle, F M içeriğiyle e, karşınızdayım. Bugün sizlere e, taktik nasıl yapılır dersi vermeyeceğim. Yani e, haddim olduğunu düşünmüyorum. Sadece kendi gözümden, kendi e, yöntemimi anlatmak istiyorum. Bunu geçen sene ya da önceki sene e, F M iki bin on sekiz için zannedersem yapmıştım. Tekrar yapacağım F M iki bin yirmi için. Hani oyuna yeni başlayanlar belki farklı gelir arayüzü diye. E, direkt oyuna başlıyorum arkadaşlar. Önce açıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde gelelim. Ben Brighton'ı seçtim. Hiç bilmediğim bir takım. İlk defa açıyorum. Sizin gibi şöyle kaydet diyelim. Farklı bir takıma geldiniz. Ee, hiç tanımıyorsunuz. Hangi oyuncu ne yapar? Hiçbir fikriniz yok. Ee, neye bakıp neye göre taktik yapmak lazım? Bunu anlatacağım. Videonun tamamını izlemeye çalışın. Atlayarak gitmemeye çalışın ki detay kaçırmayın. Ee, mevcut vizyonu kabul et diyelim ve direkt hemen taktik ekranına gelelim. Şimdi bir kere ben öncelikle hiç bilmediğim bir takıma girdiğimde <coughs> e, şöyle yapıyorum. Şöyle yeteneği sıralıyorum. Bu arada bu benim kendi e, görselim. Bunu e, isterseniz yorumlara yazın. Ben size link atarım. Nereden indirebileceğinizi söylerim. Burada her türlü detay mevcut. Birincil önceliğim yetenek. Şu potansiyeli değil, yetenek. Şu anki yeteneği ne? Mesela önce bir bakıyoruz. Şöyle takıma üç tane kaleci var. Bak. üç yıldız, iki buçuk yıldız, iki yıldız. Şu fazlalık. Ben iki taneden fazla kaleci tutmam az takımda. Fazlasını gönderirim. Geri sizin yapacağınız taktiğe kalmış. Şöyle bir üstün körü bakıyorum. üç yıldızın altında kolay kolay yok. Şu kiralıkları da bir kapatalım. Kulüpte değil diyelim. Tamam, güzel. Şu an düzenli görünüyor. üç yıldızın altında fazla yok. Bir tek şu arkadaş var ve bu arkadaş var. Bu da zaten muhtemelen yedek kaleci olacak. Şimdi taktik ekranına giriyoruz. Taktik ekranına girdik. Ee, ben şu ana kadar şunları direkt olarak hiç seçip oynamadım. Hep kendi sistemimi yaptım. O yüzden bir giriyorum. Şöyle dört dört iki üç bir geniş diyelim. Takım neyi istiyor bir görelim. Bir kere öncelikle siz de belki hani şöyle seçilidir. Şurada durum bilgisine basıyorsunuz. Dediğim gibi bu sadece benim yöntemim. Durum bilgisine basıyorsunuz. Raporlar dediğinizde size asistan menajeriniz, ki asistan menajeriniz e, bakın asistan menajere göre oyuncunun mevcut yeteneği diyor. Asistan menajerimizin özellikleri de çok önemli. Bakın oyuncu potansiyel değerlendirme on üçmüş, yetenek değerlendirme yediymiş. Yani yirmi üzerinden yedi ise burası doğru olmayabilir.
Aşağı yukarı doğrudur ama yarım yıldız falan oynar. Hani ya azdır ya aşağıdır, doğru da olabilir. Hani yirmi üzerinden yedi verilmiş değerlendirmeye. Siz ona göre değerlendirirsiniz. Benim tavsiyem öncelikli olarak iyi bir asistan menajerle anlaşın. Ondan sonra şunlara bakın. Şimdi buraya geldik. Şöyle sağ tıklıyorum. Sütunları boyutlandır diyorum. Hepsini otomatik olarak boyutlandırdı. Şunu biraz daha çekelim, şöyle görelim. Evet. Oyuncumuzun yeteneklerine göre sıralıyoruz. Önce şuraya bir kere basıyorum. Önce en iyisi sıralanıyor. Bakın. Bizim kilit oyuncumuz kimmiş? Dunk. Stoper kesici. Bunu buraya atıyoruz. Kesici rolünde iyiymiş. Hemen pasör stoper kesici. Ben pek kesici oynatmam. E, çünkü arkada çok boşluk verebiliyor. Diğerini sigorta yapabilirsiniz ancak. Genelde pasör stoper savunma. Pasör özelliklerde değilse standart stoper savunma yaparım. Ne yapıyorum? Pasör stoper savunma yapıyorum. Yine fena oynamıyor. İkincisi ofansif oyun kurucu Groş. Şöyle forvet arkasına atıyorum. Direkt zaten özelliği çıktı. Destek görevindeymiş. Ne yapıyorum? Proper. Defansif oyun kurucu. Bunu geçen seneki kariyerimden hatırlıyorum Proper'ı. Oynatmıştık. E, defansif oyun kurucu rolünde oynuyormuş. Hangi ayağı? Bir dakika şeye bakmadık. E, Dunk hangi ayağını kullanıyormuş? Sağ ayağını kullanıyorsa sol ayaklı stoper varsa onu buraya koyarız. E, Proper hangi ayağını kullanıyor? Sağ ayağını. O zaman sağda dursun. Defansif oyun kurucu destek rolündeymiş. E, pasör stoper savunma. Bu da sağ ise iki ayağını da kullanabiliyor. Dolayısıyla solda oynayabilir. Güzel. Pasör stoper savunma. Müziğimizin sesini azıcık kısalım. Tamam. Evet. Burası tamamdır. Şunu pasör savunma yapalım. Hı. Bir tane daha ee, kilit rolde bir stoperimiz varmış. Ama yani eğer üçlü stoper oynatmayı seviyorsanız koyun derim. Ama hani biraz da kendi e, şeyinizi katın işin içine. E, oyun planınızı katabilirsiniz. Bakın Mod, şey Moy e, defan, defansif oyun kurucu rolündeymiş. Bunu da buraya koyabiliriz ama iki tane defansif oyun kurucu e, bilmiyorum, ona sonra bakarız. Önce bir şöyle yapalım. Yani ikisinin birden geriye gelip top alması falan filan sıkıntı olabilir. Ters ayaklı kanat oyuncumuz var bir tane. Hangi ayağını kullanıyormuş? Sağ ayağını kullanıyormuş. O zaman biz bunu sol kanatta oynatacağız. Direkt şuraya alıyoruz. Basık tutuyorsunuz, getiriyorsunuz. Ee, bitirici vuruşları, içeriye kat etme özellikleri yeterliyse hücum yapın. Mesela on iki bitiricilik tekniği falan fena değil. Dribbling özelliği var. Hücum oynar ama hücumu işte şey e, dribbling özellikleri, bitiriciliği, tekniği falan filan düşük seviyede kalıyorsa destek yaparsınız. Veya e, şu oyuncuya destek olmasını istiyorsanız falan destek yaparsınız. Onlar değişir. Evet, bir tane ofansif oyun kurucu desteğimiz var.
Bunu buraya koyduk. Mesela onun yerine ofansif oyun kurucu destek yerine şunu şuraya koyarsak biraz düşük çıkıyor. Şunu değiştirsek bu burada oynar mı? Oynamıyor. Şimdilik kalsın. Tamam, bu şimdilik kalsın. Yine Mo'yu koyalım şuraya. Ondan sonra geldik. Şimdi Maupay. Maupay'ı ben biliyorum. Bir sürü de tanıdığım oyuncu varmış burada şansıma. Maupay çalışkan forveti çok iyi yapıyor. Geçen seneler çok iyi yapıyordu. Bu sene nasıl yapar bilmiyorum. E, Maupay varken, çalışkan forvet varken güzel gegenpress oynayabilirsiniz. İleride basabilirsiniz. Tabi diğer oyuncularınıza da bağlı ama. Evet, bir tane daha ters ayaklı kanat oyuncumuz var ama sakatmış. Sağ ayaklı zaten sağda oynayan var. Onu geçiyorum. Hem de sakat zaten. Evet, modern bek. Sağ bekmiş. Sağ ayaklı değil mi? Bu solda da oynayabiliyormuş. Sağ ayaklı modern bek. E, hücum görevinde oynayabiliyormuş. Geldik buraya. Ters ayaklı kanat. Sağ, sol ayaklı olsun bu. Bu da sağ ayaklı. En sona bırakacağım orayı. Ofansif oyun kurucu geçtim. Ee, ters ayaklı kanat. Sol. Evet. Sol ayaklı, ters ayaklı kanat oyuncusu. Ne yapıyoruz? Bakalım hücum özellikleri iyi mi? Bak, dokuz bitiriciliği var. Tekniği falan fena değil. Ee, orta yapması nasıl? İyi. Buna destek verebiliriz mesela. Buna destek verebilirsiniz. Buna destek verdiğiniz için buna hücum dersiniz. Buna hücum verdiğiniz için buna destek dersiniz. Yani böyle varyasyonlar yapabilirsiniz. Farklı, yani ikisini hücum da yapabilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize bağlı bir durum. Şimdi bir tane sol bek arıyoruz. Muhtemelen bu Bernardo sol bekte oynuyor. Sol ayaklı, güzel. Bernardo geliyor buraya. Zaten size çıkartıyor oyun planını oyun. Bak, destek direkt tak diye oturdu. Bir tane de kaleci lazım bize. Libero kalecimiz varmış. Severim libero kalecileri. Libero kaleci hücum. Şimdi e, takım oturdu. Bakın her mevki iyi. Bir tek şurada bir turunculuk var. Bunu destek desek biraz daha şey oluyor. Savunma desek sevmiyorum savunma ama tam iş oluyor ama hücum dersek sıkıntı olmaz zannetmiyorum. Hafif bir şurada bir turunculuk var. Ee, ama ondan o kadarı da olur. Ondan bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi sahaya yayılımımız falan gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, bir saniye. Hı. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece şuraya bir tanesini kesmemiz lazım. Proper kesmem daha üstteydi. Ee, bakın şeyden, Moy'dan daha üstte. Daha fazla yıldız var. Yıldızı gerçi aynı ama biraz daha yüksek gösteriyor. Bir bakayım özelliklerine.
Yani tam bir defansif oyun kurucu. Mo'ya bakalım. Moy da çok iyi. Yani dönüşümlü oynatabiliriz. Bunun biraz şeyi, e, fiziği geride. Bir tık Proper'ın fiziği bir tık daha ayakta kalıyor. Moy'un yerine buraya mesela iki yönlü varsa transfer imkanınız, iki yönlü bir oyuncu alabilirsiniz. Çünkü ben genelde defansif oyun kurucunun yanında iki yönlü oynatıyorum ya da ne oynatıyordum? Mezzala oynatabilirsiniz. Gegenpress oynayacaksınız, savaşçı oynatabilirsiniz. Mesela savaşçı dersiniz buna. Ee, savunma dersiniz. Burada bir savaşçı oyuncu kimi öneriyor? Mesela Dale Stephens. Muhtemelen şurada daha iyi oynuyor ama ya isterseniz şöyle bir şey de yapabilirsiniz mesela. Ama bence burada bu yapar bunu. Özellikleri gayet iyi. Tam bir Gegenpress oyunu oldu şu anda bak. Şu an yaptık. <laughs> Taktik dizilişimizi bitirdik arkadaşlar. Taktik dizilişimizi bitirdik. Ee, bundan sonra yapacağımız şey şu. Takımı bir tanımamız lazım. Kim, nerede, nasıl oynuyor? Yani nerede nasıldan ziyade, daha doğrusu nerede nasıl yaptık da kim nasıl oynaması gerekiyor? Şimdi şurayı bir açalım. Ee, şurada bakın şu bölümde takım raporları bölümünde e, neredeydi o? Kıyasla var. Bakın burada teknik, zihinsel, fiziksel açıdan ligdeki diğer takımlarla sizi kıyaslıyor. Genele baktığınızda ortalama yaş, ortalama yaş şu geneli geçeyim. Genel şu anda bizi ilgilendirmiyor taktik yaparken. Teknik anlamda bakın uçta yok. Hani sarıya ulaşan bir tane yok ama mesela cesarette, agresiflikte lig ortalamasının çok üstündeyiz. En iyi Arsenal'miş. Biz de ona yakınız. Yani şurada en iyi şu çizgide biz de bayağı yakınız ona. Yani agresif oynayabilir bu takım. Ee, kart biraz fazla görebilirsiniz ama tam bir gegenpress oyunu yapabilirsiniz. Ee, onun dışında üstte kalan neler var? Çalışkanlık fena değil. Pozisyon almamız fena değil. Pozisyon alma fena olmadığına göre dolayısıyla basabiliriz bol bol. Fiziksel olarak dayanıklılıkta bak tam bir pres takımı arkadaşlar. Tam bir pres takımı. Dayanıklılık ne demek? Oyuncunun maç temposuna e, ayak uydurabilme devamlılığı demek. Yani kondisyonunun dayanıklı, dayanıklılığı demek. Düşük olanlara bakalım. Gücümüz düşükmüş. Hızımız düşükmüş. Zıplama, vücut zindeliği. Şu zihinsele bakalım. Ha, zihinsele baktık. Teknikte serbest vuruş kullanmada fena değil. Uzaktan şutumuz var. Köşe vuruşları çok böyle pasımız ortalama üzerinde güzel. Ee, çok böyle uç noktalarda bir takım değiliz. Hücumda bak ön sezide çok iyiyiz. Gol koklama yollarında forvetlerimiz çok iyiymiş. Bu güzel bir şey.
Topsuz alanda fena değiliz. Ortalama üstüyüz. Bak zıplamada ortalama altındayız. Ee, demek ki çok havadan oynamayacağız. Biraz da takımın boyuna bakmak lazım. Kafa vuruşunda da e, şeymişiz. Ortalama üzerindeymişiz. Uzaktan şut da fena değil. Bitiricilik fena değil. <coughs> Şimdi orta saha. Orta sahada tabii ki en iyi özel oyuncularınızı değerlendirmesi değil bu. Yani en iyi oyuncularınızın değerlendirilmiş hali değil bunlar. Bunlar az takımda olan oyuncuların ortalaması alınarak çıkan bir grafik. Siz U on dokuzdaki oyuncuları üste alsanız bu grafik tamamen değişir. Az takımda, A takımda kim varsa onlara göre yapılan bir grafik bu. Mesela bakalım. Pas ortalama üstüymüş. Demek ki pasta fena değiliz. Pas oyunu biraz yapabiliriz. Uzaktan şut. Bol bol uzaktan şut. Bak sırayla gidelim. Mesela orta sahaya yapacağız. Tamam mı? Geldik topa sahipken. Kaleyi gördüğünde vur diyebilirim ben demek ki. Sizin oyun anlayışınız bunu gerektirmiyorsa yapmak zorunda değilsiniz. Yani ben ilk bir takıma geldiğimde takım ne istiyorsa onu vermekten yanayım. Daha sonra zamanla kendi sistemimi oturturum. Hani birinci taktiğim budur. Şurada gördüğünüz birinci taktiğim budur. İkinci taktiğe de ileride yapmak istediğim taktiği yaparım. Bazı maçlarda, hazırlık maçlarında, kupa maçlarında yapmak istediğim taktiği denerim. Başarılıysa yavaş yavaş ona dönerim. Hani birdenbire e, onu dayatmam. Mesela Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'a yapmak istediğini yapmam. Bence yanlış bir tercih. Takımın istediğini verebili- verebiliyor olmak lazım başta. Kaleyi gördüğünde vur diyebiliriz. Pası e, ortada tutalım. Bir geri geliyorum, hemen bakıyorum. Şimdi bu ne? Vizyon. Şimdi vizyon ortalamanın altındaymış arkadaşlar. Demek ki e, oyuncularımın, orta saha oyuncularımın, bakın bu yüksek olanlardan biri vizyonu ama demek ki azınlıktan biri bu. E, çok hızlı tempoda, yani Gegenpress'te de hızlı tempo oynamamız lazım ama gerçi denenir. Çok kötü değil. Çok ortalama altında değil. Yani yapılabilir aslında. Gene biz hızlı yapalım tempoyu. Bir de karar vermeye bakalım da karar verme neredeydi? Karar alma. Karar alma ortalamanın üstünde. Güzel. Bak bu iyi. Karar alma ortalamanın üstündeyse hızlı tempo oynayabiliriz. Şu vizyonu bir tık arttırabilseydik, yani art, bir tık yüksek olsaydı daha güzel olurdu. Şimdi tempomuzu Gegenpress oynayacaksak ben ya burada oynuyorum ya burada oynuyorum. Aşırı yüksek tempoda oynuyorum. Şöyle başlayabilirsiniz. Pas e, böyle kalabilir. E, daha dar alanda aşırı şekilde basarsınız. Ona e, sonra geleceğiz, tamam mı? Hücum genişliği şöyle yapalım. Bakalım bir dakika, neymiş alışkanlık? Düşüyor. Bak mesela bu dar alana alışması lazım takımın. Pas şekli tamam. Tempo tamam. Bunu ellemiyoruz. Ee, yaratıcılık, şunu ben çok karışmıyorum. Dribling'e birazdan bakacağız. Oyuncu özelliklerimiz var mı? Bunu yaptık. Ee, bunu Yani sert orta veya yerden orta yapabiliriz. Buna da birazdan bakarız. Koşu yoluna pası yapalım. Koşu yolu pası lazım kanat oyununda. Onu yapmadan olmaz. Yani çok kısırlaştırırız oyunu. Geri geliyoruz. Karar alma, teknik. Teknik biraz ortalamanın altında. Top kapma bayağı ortalamanın altında. Ee, bu kötü bir şey. Yani oyuncularımıza top kap, yani oyuncusuna göre bakmak lazım. Mesela savunma oyuncumuz, savunmaya koyduğumuz birinci adım top kapması kaçmış? on beş, fena değil. Demek ki yedekler, yedekler kötü. Adam nasılmış? Top kapma on dört. Yani bu adamlarla oynayabilirim. Niye düşük gösteriyor? Ha, takımın tamamını baz aldığı için gösteriyor. Tamam. Takımın tamamını baz alıyor. Top kapmamız güzel arkadaşlar. Top kapma agresif diyebiliriz. Top rakipteyken topa dal diyebiliriz. Pres şiddetini gegenpress oynayacaksak tamamen pres yapacağız. Şunu da yapacağız. Zaten Mopay var ileride. İleride basacağız. Şöyle şu şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha şöyle yapabilirsiniz ama fazla riskli olacaktır. Üst düzey bir takım değiliz ama tabii ki size bağlı. Denenebilir, iş yapabilir, yapmayabilir bilemiyorum. Ee, savunma genişliğini ben Gegenpress'i ya böyle ya böyle oynatıyorum. Maç içerisinde bir duruma bakıyorum. Ee, ona göre değiştiriyorum. Şimdilik şöyle kalabilir. Geçiş oyununda karşı pres kontra mutlaka olması lazım. Ee, rakibi oynatmamaya yönelik oynayacağız çünkü. Şu kaleciye bir bakmam lazım. Ondan sonra buraya yapacağım. Şuraya da karışmayacağım. Evet, bir geriye gelelim. Şimdi burası tamam. Orta saha tamam. Savunma. Savunmada zıplama iyiymiş. Ortalama. O zaman bir dakika, serbest vuruşlarda falan bayağı gol atabiliriz. Bak serbest vuruş mesela taktiklerini yapın mutlaka. Ortalama üzeri hız. Güçte de fena değiliz. Ee, şeyde savunmada. Tamam, savunmayı şimdilik geçelim. Şurada savunmayla ilgili ne yapmıştık biz? Bir şeyi sonraya bırakmıştık. Ha, kaleciye bir bakacağım. Şimdi kaleci önemli. Elle oyun başlatması on iki, pası on üç. Karar vermesi on iki. Şimdi bu adama hızlı bir şekilde topu at desek. Ya tabii bunlar bakıp görülerek yapılacak şeyler de. Yani topu stopere ver, beklere ver diyebiliriz. Pas daha iyiymiş. Ayakla kısa pas oynuyor. Bir puan daha iyiydi. elli başlatma on iki, ayakla pas on üçtü. O yüzden ayağa verdim. Şuna karışmıyorum. Tamam.
Maçın içerisinde e, eğer hızlı kontra yapabilecek pozisyondaysak hızlı topu hızlıca elden çıkar dersiniz. Ama yok, rakip çok baskı yapıyorsa tempoyu düşür dersiniz. Onu başta bence yapmayın. Anlamsız olur. E, dengeli. Dengeli de kalsın. Şimdi burayı bitirdik. Burayı bitirdik. Sıkı markaj verebilirsiniz. Sıkı markaj verilebilir. Offside taktiği bilmiyorum. Ben çok kullanmıyorum. Adam kaçırabiliyorlar çünkü. Ona göre yapıyorum. Şimdi biz bunları, ha bir kanat oyuncularımıza bakalım. Kanat oyuncularımız eğer bakalım hızlı, yani ortalama üzerinde diyeyim, hızlı demeyeyim, ortalama üzerinde dribbling yeteneği var. Diğerine bakıyorum. Soli Marş ortalama üzeri dribbling yeteneği var. Dolayısıyla ben bu adamlara şunu diyebilirim. Arkadaşım sen rakip savunmanın üzerine git diyebilirim, tamam mı? Dolayısıyla çalım yapıp adam eksiltmeye çalışırlar bireysel olarak. Daha fazla iş görebilir kanat oyununda. Ee, duran top kazanmaya çalış. Eğer duran top oyuncunuz, kullanacak oyuncunuz çok varsa, hani böyle on altı, on yedi, on sekizlerde, yirmilerde böyle çok etkili kullanan varsa kullanın. Yoksa çok yapmaya gerek yok. Pozisyonu öldürebiliyor. Ee, yaratıcı disiplin, sadece pas oyunu oynayacaksanız disiplin yapın. Ama bence karışmayın. Bunu da maç içerisinde ya ben, benim fikrime göre bunlar maçta, e, maçın içerisinde gördüğünüz değişkenlere göre verilebilecek ayarlar bunlar. Yani şu andan çok vermeye bence gerek yok. Ee, şimdi göbekten, defanstan kısa pasla çık ve göbekten, yani göbekteki oyuncularınıza güveniyorsanız eğer, tekniğine, pasına güveniyorsanız, ki bizimkiler fena değil gibiydi hatırladığım kadarıyla. Stephens mesela geriye dönüp oyun kurabilen bir oyuncu. Bence göbekten oyun kurabiliriz. Şunun biraz daha vizyonu güzel olsa daha iyi olurdu. Pardon, defans oyun kurucu buydu. Daha iyi, daha iyi. Rahatlıkla bence yapabiliriz. Orta sahadan götürebiliriz bu işi biz. Olay, o yüzden ben şuna göbekten oyna diyebilirim. Ee, bekleri ileri çıkart diyebilirim. Yine aynı şekilde ben bunları maç içerisinde değiştir, değişiklik yapıyorum bazen. Bazen de hoşuma gidiyor. Ee, direkt e, hani ileri çıksın diye çevirebiliyorum. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bütün bunları yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar, dilerseniz bir şuraya bakalım yatkınlığımıza. Ee, çok kötü değil. Mevki, rol ve görevlere çok alışık değil oyuncular. Niye bilmiyorum. İstediklerini verdim aslında. Pres şiddetine çok alışık değiliz. Demek ki daha düşük tempo ile pres yapmaya alışıklar. Gegenpress oyununa çok hakim değil takım. Bunu biraz alıştırmak lazım. Genişlik Dar alan yaptık. Buna alışık değiller. Ee, diğerlerinde fena değiliz yani. Usta, kabiliyet, kabiliyetli pardon. Ee, diğerlerinde sıkıntı yok. Bence çabucak alışır. İş yoğunluğu şimdi şu gördüğünüz takımdan istediğiniz şey bakın burada yazıyor zaten. Oyunculardan yüksek seviyede bir yoğunluk uygulamaları beklenir. Oyuncular bu taktikte göstereceği efor direkt olarak onların kondisyon seviyelerini ve sakatlık yaşama risklerini etki eder. Yani ben adamlara dedim ya pres yapın, işte e, gegenpress, topu kaybeder kaybetmez basacağız bir kere. Aynı zamanda top bizde olduğunda da yüksek tempoyla hareket edeceğiz. Demek oyunculara çok fazla efor harcayın demek oluyor. O yüzden de e, sakatlık riski, kondisyon düşme riski, maç içerisinde yorulma riskleri çok fazla oluyor. E, bunu artık göze alacaksınız. O sizin isteğinize kalmış. Takım bunu kaldırabilecek şekildeyse olur. Mesela şuradan kadroya gelip şuradan bakın özellikler var. Burada fiziksele geliyorsunuz. Burada dayanıklılık var. Takım dayanıklı mı? Çok iyi. Mükemmel abi. Ben uzun zamandır böyle takım görmemiştim. Hep düşük takımlar çalıştırdığım için tabii bu. E, illaki vardır. Çok dayanıklı bir takım. Bu takımla oynarsınız yani. Güzel oynarsınız. Bak güçlü. Güç yan güç e, olarak da fena değil. Ortalama üzerinde bir takım. Dayanıklılık da çok iyi. Onun dışında bu hızlanma galiba. Hızlanmada da ortalama üzeriyiz. Fena değil. Ee, vücut zindeliği. Vücut zindeliğinde de çok iyi. Ya mükemmel fizikli bir takım bu. Çok beğendim Brighton'ı. Brighton'da değil mi? Yanlış bakmadım. Aha, Brighton tamam. Ee, yani özellikleri çok iyi. Bunlar neler, hani oyuncular neler istiyor? Mesela biz pres yaptık ya. Pres yap dedik ya takıma. Dayanıklılık düşük ol- olsaydı eğer, mesela düşük şeyli bir takımda çok kolay yapamazsınız. Şu dayanıklılık özelliği ne bileyim onlarda, on birlerde, on ikilerde olsaydı ya da daha altında olsaydı oyuncuların çok fazla yapamazsınız. Yani çünkü oyuncunun kondisyonu kaldırmaz. Mesela bak şu en alttaki adamın bile dayanıklılığı on iki. En kötüsünün on iki. Anladın mı? Ki ben bu adamı oynatacağım. Ee, Bernardo mesela on beş. Bu adam kolay kolay yorulmaz. Ciğersiz gibi koşar sahada. Kime örnek verebilirim? Kendi takımımdan örnek vereyim, Beşiktaş'tan. Olcay, zamanın Olcay'ı işte Atiba. Yani ciğersiz oyuncu olacak böyle, anladınız mı? Basacak, doksan dakika mücadelesini yapacak, yorulmayacak adam lazım bize bu oyunda. Bunlar çok önemli. Yani takımın ne istediği, takımın oyuncularının özelliklerinin ne istediği gerçekten çok önemli. Buna göre e, hazırlık maçlarını oynayın. Benim tavsiyem hazırlık maçlarını iki D olarak oynayın. Üstten görün sahayı, oyuncuların dağılımına, sahanın tamamını görmeye dikkat edin. Bu çok önemli.
Genelde F M oyuncularının yaptığı hata şu: topun olduğu kısmı takip ediyorlar ama resmin bütününü görmeye çalışın ki sahada yayılmayı anlayın. Mesela bekler ileri çıkıyor mu? İleri çıkıyorsa nasıl çıkıyor? Çıkıyorsa hata yapıyor mu? Hata yapıyorsa hangi özellik, özelliğinden dolayı hata yapıyor olabilir? Bunları irdelemek bu oyunu zaten zevkli hale getiren şeyler. Yani e, düz maça gir, maça gir, maça gir, maçı oyna işte falan. Zaten tatil yapanları hiç anlamıyorum. E, hiç de tavsiye etmiyorum. Direkt arkadaşlar oyuncuları birebir görsel, gözlemlemeye çalışın. Maç içerisinde analizlere bakmaya çalışın. Analizlerde takım ileride mi oynuyor, geride mi oynuyor? İleride oynuyorsa mesela geriye çok mu top yiyorsunuz? Bunun için ne yapmanız gerekli? Bunları biraz e, inceleyerek öğrenmek lazım. Yani bana çok mesaj geliyor Twitter'dan, YouTube'dan soruyorsunuz. Yine yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum ama e, yani hangi durumda ne yapılır? Bunu gerçekten tecrübe ederek daha iyi anlıyorsunuz. Bir kere hazır taktik asla kullanmayın. Ben size veriyorum ama e, hani ben olur da kullanmak isteyenler olur diye veriyorum. Hani şu taktiği şunu da kullandım falan, kullanmak isteyen indirebilir diye. Ama benim tavsiyem kendi taktiğinizi yapmaya çalışın. Farklı farklı taktikler deneyin. Farklı görevler deneyin. Mesela bu sene e, geçen senelerde işte farklı farklı bak bek oyuncularına bir sürü görevler geldi. Çok yönlü bek nedir? İki yönlü bek nedir? Bakın bu aşağıda hepsinin açıklaması zaten yazıyor. Anlamadınız mı açıklamadan? Bu adamı yap çok yönlü bek. Çok yönlü beki anlamadım ben mesela ne, ne yapmak istediğini. Yap bunu çok yönlü bek. Tamam mı? Gir hazırlık maçına. Bu adam ne yapıyor? Gerekirse full maçı aç hazırlık maçlarında ya da lig maçlarında ya da geniş kapsamlı. Kritik yapmayın. Kritik takım oturur. Seri galibiyetler almaya başlarsınız. Analize ihtiyaç duymazsınız. O zaman dönersiniz ee, kritik şeylere, hani pozisyonlara ama ya çok ayrıntılı izleyin ya geniş izleyin. Gerekirse bütün izleyin taktiği oturtana kadar ve iki D izlemeye çalışın. üç D izliyorsanız da tepeden görsel var. Böyle tribünün en tepesinden. Onu da tavsiye etmiyorum ama iki, iki D'de daha net görünüyor. Taktik yapım aşamasından bahsediyorum. Hazırlık maçlarını iki D izleyin. Ne yapıyor oyuncular? Onlara bakmaya çalışın. Onları zaten gördüğünüzde anlayacaksınız verdiğiniz görev ne işe yarıyor. Bunu çok daha iyi göreceksiniz. Bunun dışında e, sorusu olan varsa yine aşağıya yorumlar kısmına yazabilir. Benim taktikle alakalı şimdilik aklıma gelen söyleyeceklerim bu kadar. E, yani tek tek taktiği anlatmak, anlatmaya zaman yetmez, süre yetmez. Çünkü o kadar çok detay var ki yani her görevin ayrı ayrı özellikleri var. Dediğim gibi bunları oynaya oynaya, taktiği vere vere daha iyi anlıyorsunuz. Ee, şimdilik söyleyeceklerim taktikle alakalı bu kadar. Umarım hani hiç bilmeyenlere ya da bilip de Eksiği olanlara faydalı olmuştur. Söylediğim gibi bu ben öğretmeye çalışmıyorum. Sadece bu benim kendi yöntemim. Yani ben bu şekilde yapıyorum. Benden daha iyi yapanlar illaki vardır. Çok daha iyi yapanlar illaki vardır. Kendi yöntemimi gösterdim. Ee, şimdilik bu kadar olsun. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.